Düştüm ben. Değişik değişik şeyler yapmaya başladım.
Şey buldum, fişek buldum.
Oo Bekir'e fişek bulmuşsun.
Aynen kanka fişek buldum.
Ya burada atsana hemen.
Hayırlı olsun kardeşim.
İşte atarım.
Yo yo burada ta burada.
Ya silah bulamadım ya.
Bence buradan çıkalım atın.
Kanka bana doğru biri oynasın. <clears throat> Alt hangara geçerim ki belki adamlardan çıkar.
UMP var burada. UMP'de isteyen varsa.
I got supplies.
Üçüncü seviyede kask var.
No baby.
Attın mı Bekir?
Yok kanka alan dışı. Nasıl atarım?
Allah'ın yere verdi ha.
Onur üçüncü seviye kask aldın mı?
Yok kanka.
Enişte evlere bakmış olur.
Ulan şurada vurdum oraya koydum.
Bakma enişte. Allah Allah.
Kanka aracı bana salsana.
Al bunu bir dakika.
Hassasiyetlerim niye gitmiş benim gene?
Kanki
Aracı bana salsaydınız keşke.
Salayım.
şurada bir ev var.
Hemen çıktım.
Üçüncü seviye kask var beyler. Almayan varsa onu alsın.
Hassasiyetlerim gitmiş.
Hem bu aracı bana sal diyorum ama Sinan abi araç sürmeye karışmayın. Aracı ben süreceğim.
Ben bine bakacaktım ya, yanlış uçağı.
Ellemeyin. Araç sürmeyi ben yapıyorum. Size. Sizin istediğiniz yere götürüyorum.
Yapma.
Bekir'e bak, şuradaki evler var ya. Şu binada
Yok enişte.
Enemies ahead.
üçüncü seviye kask var.
Arabanı sür.
Biriniz onu alın.
Kanka şu an ihtiyacımız yok. Niye diyeceksin? Taşa kalkalım. Adam
Bence de adam bulmamız lazım
Hadi o
adam bulmamız
kanka.
zaman.
lazım.
Pochinki'ye bir gidelim kanka o zaman.
Şu yoldan tamam, şu yoldan bir geçeyim de bir araç bulalım da.
Soyke kapat.
Bir drop basak, bir şey yapak, bir fişek atak, bir şeyler yapak ya.
Bak arkada buggy var.
Bak şimdi biz bir fişek atacağız.
Yapar.
Adamlar gelecek.
Bir dakika enişte.
Zaten
Niye?
şu an karışık zaten.
Kasıyor ha oyun. Sizde de kasma var mı? Oyun sürüm yükseliyor, benim telefon mu kaldırmamaya başladı?
Oyunun sürümde birçok şey kaldırmıyor zaten.
1.9 oldu değil mi?
Benzin bitecek belki de, çabuk alana gir.
Alana gidiyor.
19 GB yer kaplıyor artık daha yani. Ha öyle düşün.
Kaç?
19 GB.
Bakın drop'u nereye atıyor?
Şu
Evlerin olduğu bir yerde alana gir.
TP'yi alıyorum burada, ben fişek atacağım.
Fişek atacaksın da bari loot yapalım.
Bütün yok mu hiç senin?
Ben
Bir fişek ya buradan mı bekleyeceğiz? Bari evin yanında bekleydik.
Tam akıllı lan Bekir.
ondan bile 762 çektim de.
Hangi evin orada bekleyeceğim ki?
Fark etmez abi. 4-5 tane evde olsa yeter de bari aşağıda bekleyecek.
Ben Ece Borut'a bakıp gelsem.
Yok bakma. Ha git bak, geleceksen git git. Tamam.
Çünkü şeyim yok. 762'm yok.
La o drop'a atalı 15 dakika oldu la.
Ya dalga geçeyim.
15 dakika mı? Niye o kadar yani?
Tabi. Bizi buraya drop attı, onu da oraya attı kanka.
Ama biliyorum yani ama
Bu maçta video çıkmaz.
Adam beyler. Şurada adam var la.
Adam var.
Bot mu ne?
Baba adam var enişte.
İşaret at.
Marked a location.
İşaret at.
Marked a location.
Bak orada.
Tamam vurun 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 vurun. Tamam beklemeyin. Gidiyorum.
Oğlum mermisini alsaydı la adamlar.
Ne vuracaklar?
Bak yeni bir drop attı. Yeni drop'a gidiyorum.
Hadi.
Araba bulmamız lazım.
Ya ne kadar gittiyse ya. Çalıyor.
Abi Koçinki'nin yakınında az önce duman tutuyordu. Nerede o?
Geçtim. Yeni dumanlar keşfetmeye gidiyorum.
Bu gece Royal Pass açılıyor ya.
Aynen. Gece 3'te ama. Açacağım mı?
He?
Açacağım mı sen?
Tabii canım.
Bu Tugay'da şöyle gece 3'te kalsın.
Ben de açacağım la.
Tugay'da.
Aha.
Kanka araba.
He.
Arkadaş bak önümüz.
Enemies ahead.
Bak.
Araba giriyor. Sıkmasaydınız ya.
Kanka zaten bizim sesimiz yetiyor ki.
Arkamızdan da attılar.
Abi çok kasıyor benim oyun ha. Drop'a gidiyor onlar da. Tam drop'talar.
Aynen.
Durdular.
Ha şimdi sıkabilirsin.
Bunun ortasında adam var ama. Aa sesim gitti Allah. Abi adam nereden atıyor bana ya?
Biri pert beyler, tek miydi bu?
Tek gördüm ben.
Araç ses aldım. Arkamızda.
Baydım.
O da mı tekti? O da mı tekti?
Ben tek gördüm kanka.
AVM var mı la burada? Verin Bekir'e.
Ya sıkıntı yok. Bende Muhsin de var. Kullanırım. Siz oyun oynayalım oyun. Varsa bir 8x alırım. Başka hiçbir şey yok. Eğer varsa.
556 var mı ya? 556 var mı yolda?
Öbür loot'ta var. Öbür loot'tan alın kanka.
Araban oradaki.
He.
Araban oradaki loot nerede bu?
Burada lan orada değil. Şurada vardı adamın loot'unda vardı.
Dur. Araban oradaki loot boş ki.
Sinan önünde ya kardeşim.
İyi.
Kanka fazla oyalamayalım burada.
Boş la.
He.
Hı hı.
Hadi gidelim.
Aramayın abi. Tugay amca 556 varsa biraz atsana bana.
Yok vallahi Sinan bende de çok az.
Biri gelsin, biri gelsin, biri gelsin.
Hiç yok bende hiç.
Biri gelsin. Şimdi ara
Onur amca biraz 556 at Onur amca.
Amcaoğlu önce yakıtını ekle.
Onur bir arabayı bana kalın. Arabayı bana kalın.
Tamam dur, yakıt eklesin.
Tamam, arabayı bana.
Bekliyorum şu an.
Tamam.
Biri bana attı ama nereden attı bilmiyorum. He canıma bak.
Bekledim. Geç.
Tamam.
Al Bekir. Yetmedi la.
Sino nerede?
Şunu yanına.
Yok yok, iyi ekledi iyi. Birazdan biz gene bir tane daha buluruz.
Gel Sinan, bin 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 çabuk bin. Sinan demin sana kim dedi?
Dikkatli oynayak bu el bir win alak ya.
Alacağım ya ben bu elbini alacağım.
Aynen beyler bu el çok iyiyiz hepimiz.
Bak drop atmış, gördün mü?
Aha burada karşımızda.
Drop attı aynen.
Orada.
Tamam.
Alttan vuracağız. Bak alt eve gideceğim, alt evden vuracağız, tamam mı?
Tamam.
Alttan mı alacağız drop'u?
Alttan alacağım. Üstteki adamlar şimdi üstten bakıyorlar bunu.
He tamam. Üstten biraz sanki cover'sız kalırız ya.
Ya üstten adamlar bizi darlar. Ne olur ne olmaz. Görebiliyorsunuz mu?
Hiç görüş açmıyor.
Yok.
Kulübe görünüyor sadece.
Hiç açı yok.
Aa şuraya alsan nasıl olmuş şu tepe?
Görünmüyor kanka hiç.
Ulan adamlar buradaymış ya.
Aynen. Adamlar tepe.
Şş, atıyor çok yakın çok yakın.
Sağımız attı hemen.
Gören var mı beyler?
Yok.
Beyler şuradan da bir araba gitti. Şuradan bir araba gitti. Ama bu yakından.
M4 isteyen varsa burada var M4. Bu burada yere yatmış da olabilir. Şu çok yakınımızda.
Aynen acayip yakından atıyor adam. Bot mu la bu?
Yok kanka bu bot değil.
Yok, gerçek adam ha.
Bu gerçek.
Ha yere yatmış.
Nerede Onur?
Tam önümde yere yatmış. Tam önümde yere yatmış. Adamın önündeyim bak. Ha, çok güzel.
Tamam gördüm. Ha.
Vurdun mu Bekir?
Çok güzelsiniz abi.
Vurdum, sis atıyorum.
Beni sisleyin şuraya.
Tamam. Başkası yine atıyor. Keskin nişancıyla atıyor. Beyler keskin var.
Durun bir sabit durun, kaldırıyorum.
Keskin var.
Tugay gel, sis atmışım, gel kaldır. Tamam.
Geldim.
Sıkıntı yok. Ben birini kaldır. Ben birini kaldırıyorum.
Tamam ben Onur'u kaldırdım.
Fazladan kit olan bana bir tane kit bıraksın.
Tamam ben bırakacağım sana Onur.
Hiç sağlığım yok çünkü.
Nerede o?
Tamam.
Al. Attım. Beyler biri de keskinle atıyor, haberiniz olsun. O bana attı.
Kim nereden atıyorsa işaretleyin kanka.
Göremedim adamı. Tam şuradalar bak, dağın tepesindeler.
Enemies ahead!
Oha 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 oha. Adam bana atıyor, bana atıyor ya.
Of bana da vurdu. Gel beni kaldır.
Bana atıyor bu.
Onur yanındayım. Kaldır beni.
Ya Allah senin. Kanka şey yapın, neydi? Gidin şeyden kaldırın.
Tamam kanka.
Neydi?
Çağrıdan kaldıracağım.
Çağrıdan kaldırın.
Oha.
Gidin kaldırın. Bin, git kaldır. Herkesi bırak.
Beyler bir tık geri oynayan araca gidelim.
Onur. Araca git. Araca bin, bizi kaldıracağım. Başka yapacağım hiçbir şey yok.
Ben aracı oynuyorum. Amcaoğlu Sinan'ı kaldırabiliyorsan kaldır. Kaldıramıyorsan da çağrıdan çağır.
Adamlar geldi.
Git çağrıdan bizi kaldır Onur. Git, hiç bekleme.
Tamam.
Aracı al git.
Abi gelelim.
Adam araçta çıkıyor sanki, araç sesi aldım ha. Arkadan geliyor.
Adamlar geldi beyler. Adamlar burada ikisi de.
Ben direkt vınlıyorum.
Sağında adam var, dikkat edin.
Bayılttım birini. Birini baydım.
Sen git, sen git bizi kaldır.
İndirdim.
Sinan'ı kaldırabiliyorsan kaldır. Ben Bekir'i kaldırayım hemen yanınıza gelim.
Çabuk. Sıkıntı
Sinan nerede öldün?
Aa oğlum yak. O da mı öldü? Tamam kanka ben onu da kaldıracağım.
yok. Ha gidiyor, kaldırmaya gidiyor.
Sen ölmedin amcaoğlu.
Yo ben ölmedim. Ben öldürdüm iki tane.
Tamam.
Ama adamı göremiyorum beyler.
Onur dikkat et abi, burada adam Onur.
Daha ne olmuş olmuş abi, yapacak bir şey yok.
Onur saniye birazdan daralacak ha, çabuk ol.
Tamam hemen çağırıyorum.
Please recall me. I'm recalling a teammate. Thanks.
Tamam mı? Sinan da tamam geldi. Bekir de geldi tamam. Abi bu evlere ben bir bakayım. Yakıt varsa gidelim Tugay'ı bulak. Tugay'ın da yanına gidelim.
Ulan hiçbir şeyim yok ha.
Yalnız güzel maç oluyor ha. Ses etmeyin.
Benim hiçbir şeyim yok vallahi. Sadece Uzi var elimde.
Aynı şey.
Yakıt bulursanız Tugay'a yakın oynamamız lazım biraz.
Ben aşağı kaçtım beyler.
Tamam. Kanka şey yapabiliriz. Sizin lootlara oynayabiliriz ha.
Lootlar sağlam. Burada çok loot var. Çok sağlam hepsi.
Tamam.
Hadi gidelim hadi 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 hiç bekle.
Yakıt varsa Tugay oynayalım yakıt. Aha yakıt buldum tamam.
Al. Al gel gidelim.
Yakıt buldum.
Ha UMP buldum. Çok güzel.
Ben işte kafalı bana şuna
Ya gerek yok zaten
He?
ben de UMP buldum.
şeylerinize gidiyoruz.
Tamam.
Bekir geç şoför koltuğuna.
Sıkıntı yok. UMP de bulduk. Hemen geliyor. Basın hemen.
Alan daralmadan o lootların olduğu yere tekrar gitmemiz lazım.
Bak hemen.
Hı hı, basıyorum. Bir de hem amcamın onu alak. Hem de o lootlarımızı geri alak.
<clears throat>
Yalnız alanı da yemeyek.
Ben alanı yedim beyler.
Alanı yeriz zaten.
Siz kaçın. Ben geliyorum arkadan.
Tamam yapacak bir şey yok. Yok gelip sana alacağız oğlum. Öyle şey mi?
Kanka gerçi beni alırsınız ya yakınsınız arabayla.
Ya öyle Merve.
Durun ben buradayım.
Alacağız alacağız mecbur alacağız.
Dur.
Bizim niyetimiz şeydi. Lootları da alak da lootları alamayız herhalde.
Lootları alak diyorsanız gidek alak. Sağlam çünkü
Yok yok boş ver.
Yok
orada loot.
Aha drop var işte.
kanka alan çok yeriz. Çok alan yeriz.
Ha buradaki şu drop'u alabilir miyim?
Şu evlere
Bak drop düşmüş oraya aynen.
tamam alabiliyorsak alalım.
Drop'u ben alayım mı?
Biri attı.
Hiçbir şeyim yok çünkü. Aha avuk aldım.
Almışlar. Tamam.
Tamamdır. Buna da şükür.
Oo, kim attı?
Biri atıyor.
Biri attı.
Atıyor. Sıkıntı yok. Atsın kanka. Aha tekeri vurdu ama.
Bu mini ile oynayan bir şey yapar bak.
Ama ben o miliyi ona nitelemez miyim?
Onur alana gir şu tepeye falan çık.
O miniyle bana bir vurdu, canım komple bitti.
Aynen öyle yapıyoruz. Belki de şu tepede bizi indiririz.
Şu tepede araba var beyler.
Tepede ara buggy var gördünüz mü?
Araba var bak şurada.
Gördüm gördüm gördüm.
Enemies ahead.
Tamam.
Burada dikkat olun beyler. Burada dikkat edin. Çevreleyerek girelim. Adam orada.
Adamı da gördüm.
Adamı gördüm ben de gördüm.
Aracı taramasın Bekir.
Ya burada bırakayım aracı.
Aynen. Beyler birlikte yan yana.
Aynen birlikte yan yana beyler.
Bende bir kalkan var.
Cover'sız kaldığımızda bas kalkanı.
Aha.
Gördüm adamı.
Gördün mü? Nerede? Nerede?
Adam hemen ha burada.
Arka geldi.
Marked a location.
Tamam.
Ya nasıl kasıyor ya?
Sinan neredesin?
Sinan al buraya in. Ya bıraksana abi ya.
Watch out.
Orada ya. Çok kasıyor benimki adam gelince ya.
Bir kişi mi? O Bekir ikisini de yıkmış.
Çok iyi.
Aha, yok.
Sinan sen gitmedin değil mi?
Yok yok ben
Başka var mı beyler? Biri vurdu, biri beni
Kanka biz ikimiz de baygınız.
Bizim arkamızda adam geliyor.
yıktı, biri yıktı beni. Burada.
Enemies ahead!
Beni bitirdi.
Ah siktir. Abi arkadan geldiler ya.
Ha.
Çok iyiydi kanka, çok iyiydi.
Ola güzel maç olmuştu ya. Dördüncü olduk.
Güzel maçtı. Beyler elinize sağlık, çok iyiydi.